Selam sevgili Lego severler. Ben Çılgın Legocu. Yeni bir toplu paket açılış videosuna hoş geldiniz. Bugün 1 Temmuz 2021 ve Temmuz ayının bütün yeniliklerine göz atacağız beraber. Artı arkadaşlar, Temmuz ayında fazla set çıkmadığı için sizlere 5. ayda, Mayıs ayında ve Haziran ayında çıkan ve şimdiye kadar daha göstermediğim setleri de bu videoya ekledim. Bugün özellikle yeni aboneleri, Beyinci Doktor'un sayesinde gelen yeni abonelere de hoş geldiniz diyorum. Arkada gördüğünüz gibi arkadaşlar, 7. aya yeniliklerini de göstermiş olduğum gibi bu seti komple Beyinci Doktor'un sayfasında seyredebilirsiniz. Bütün inceleme videosunu daha güzel detaylı ben gösteremem arkadaşlar. Sırf 7. ayın setleri komple olsun diye bu sette gösteriyorum. İnceleme videosu gelmeyecek. Sizlere 3. ayda arkadaşlar Ice Castle'ın çıkacak diye dedikodular videosu yapmıştım. Sizlere orada başka setlerden de nasıl bir set olacağını daha resimler paylaşılmadan evvel sizlere bir video hazırlamıştım arkadaşlar. Onun da linkini bu videonun altına paylaşacağım. Onu da seyrederseniz sevinirim. Muhteşem güzel bir Ice Castle setimiz çıktı arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar, ben de daha bugün Antalya'dan geri döndüm Almanya'ya. Yeni geldim yani. Türkiye'de de bugünden itibaren çıkmış olması gerekecek bir set. Fakat arkadaşlar bu videoda Eylül'de çıkacak olan iki tane set de elime geçti. Yani sizlere o seti de göstereceğim. Normalde 6. ayda çıkacaktı o setler. Fakat videosu, filmi ertelendi diye Eylül'e ertelendi. Benim elime geçti. Onu da sizlere bu videoda göstereceğim. O sürpriz olarak set olsun. Bu videoda epey sürprizler bulunacak arkadaşlar. Bu Ice Castle'ın inceleme videosu gelir mi arkadaşlar bilmiyorum. O sizin isteğinize bağlı. Ona sonra karar vereceğiz. Sonra arkadaşlar Temmuz ayından bir yenilikler daha. Lego Adidas ayakkabısı arkadaşlar. Muhteşem bir set. Tabi bu içinde bir tane ayakkabı var. Şöyle paketi göstermek istiyorum sizlere. Adidas Superstar. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bunun inceleme videosu gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. 90 euro yani 900 lira civarı olacak. Kartonu benim çok hoşuma gitti. Eski 1970'lerin Adidas ayakkabı kartonları gibi. Çok hoşuma giden bir set. Bunun yanında arkadaşlar bugün 95 Euro'dan fazla alışveriş yapanlara şöyle bir muhteşem güzel bir hediye vardı. O sırf Lego Store'larda geçerli arkadaşlar. Şöyle 40 486 numaralı 92 parçadan oluşan arkadaşlar. Muhteşem güzel bir tane hediyemiz var. Ve süper bir mini figürlü Adidas ayakkabı siyahı. Tabi bu ayakkabıdan iki tane aldım. Çünkü kartonda bir tane olduğu için iki bacak için iki tane aldım. Hem sağ hem solu yapmaya niyetim var. Pakette hem sağ hem solu yapabilme imkanınız var. Onu siz karar veriyorsunuz. Yani hangi şekilde yaptığınızı. Daha doğrusu öyle duydum. Öyle olacağını şey yapıyorum. Ben iki tane almamın sebebi şu hediyeden de iki tane alabilmem için. O yüzden iki tane aldım. Tabii iki kişi, iki değişik kişi giderek ancak öyle alabildik. Çünkü kişi başına bir taneden fazla vermiyorlar. İstediğinizi yapın arkadaşlar. Yani VIP numarandan seni biliyorlar. Aldın mı almadın mı diye. Ama muhteşem güzel bir hediye. Artı arkadaşlar bugün Temmuz ayında çıkan yeni Lego kataloğu çıktı. Bu katalog bildiğiniz gibi arkadaşlar bütün her yerde satılan Legolar içinde. Yani ekskluzif çıkacak olan setler yok içinde. Yani da, her yerde bulunan setler eğer arzu veyahut da istek gelirse sizlere bunun da beraber kataloğa göz atabiliriz arkadaşlar. Artı bugün çıkan bir aksiyon daha vardı. Gerçi o da Haziran ayına ait. 85 euroluk alışverişten itibaren şöyle bir gemi hediyemiz vardı.
O da bu ay çıktı arkadaşlar. Bu Türkiye'de satılır mı satılmaz mı bilmiyorum arkadaşlar. Ama güzel bir exclusive bir set. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de Temmuz'da çıkan arkadaşlar şöyle bir Minions minifigür seti var arkadaşlar. 4 tane minifigürümüz var. Bob, Kevin, Gru, bir de Velebot'un o exclusive minifigür olarak. Bunların bildiğiniz gibi arkadaşlar sizlere BrickHeads'ini göstermiştim geçen ayın yenilikler videosunda. Şimdi de bunların yanına şey olarak da böyle bir set çıkardı. Ben yani Minion setlerinin hepsi, bütün Minions çıkmış olan, Lego'dan çıkmış olan bütün Minion setlerinin videosunu yaptım arkadaşlar sizlere. Onu da videolarımın arasından izleyebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Artı arkadaşlar geçen ay Haziran ayından çıkan şöyle bir akvaryumumuz var. Benim çok hoşuma gitti. Hatta ve hatta akvaryumdan hariç şu yandaki iki tane çeşit, üçü bir arada olduğu için onlar da çok hoşuma gitti. Şu anda bu set sırf Lego üzeri satılıyor. Bugün indirim vardı diye aldım. O yüzden bekledim bunu, hemen almadım. İlk 2 ay tahminimce Türkiye'ye gelmeyebilir arkadaşlar. Bu yani biraz geç gelebilir Türkiye'ye. Tabi tam olarak emin değilim. Belki de gelmiş olabilir. Ama daha dün dediğim gibi Adore Store oyuncaktaydım. Antalya'da. Orada bulamadım. Bir de arkadaşlar Haziran ayında çıkmış olan fakat size daha göstermemiştim. Şöyle bir timsahımız var. Ben timsah, yılan, bir de kurbağa. Çok güzel. Bir Creator set. Bu da benim çok hoşuma gitti. İkisi de arkadaşlar fiyatını unuttum söylemeye. 30 euro 300 lira civarı olacak fiyatları. Arkadaşlar galiba bu timsah da exclusive şu anda. Türkiye yani bu da bir ay geç gelebilir. Bir ya da 2 ay geç gelme imkanı var. Çünkü bu ikisi de arkadaşlar Almanya'da serbest piyasada satılmıyor. O yüzden öyle tahmin ediyorum. İkisi de şu anda sırf Lego Store üzeri satılıyor.
Artı arkadaşlar, Haziran ayında çıkan yeni Minecraft serilerini de göstermek istiyorum. Sizlere Haziran ayında gösteremedim. Çünkü bildiğimiz gibi arkadaşlar video 50 dakikadan fazla sürdü. Şöyle göstereyim. Öncelikle bu setin inceleme videosu gelir mi gelmez mi? O size bağlı arkadaşlar. Minecraft'ta arzu, istek, şöyle diyeyim size. Haziran'da çıkan bütün Minecraft setlerini aldım. İnceleme arzusu gelirse hepsinin ya da hangisini inceleme arzusu gelirse arkadaşlar sizlere seve seve inceleme videosunu yapabilirim. Yani Minecraft, Lego Minecraft üzerine sizlere epey şeyler, bilgiler verebilirim. Tabii Türkiye'de arzu ne kadar büyük, ne kadar küçük onu şu anda bilemiyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir Minecraft seti çıktı arkadaşlar. Duyduğuma göre, araştırmalara baktığıma kadar arkadaşlar, tabi bunları yorumlarda gördüm. Başka YouTube'cuların yorumlarında gördüm. Kendim bilmiyorum arkadaşlar. Bu normalde videoda yokmuş. Böyle bir sahne yokmuş. Hiçbir şekilde çıkmamış arkadaşlar. Bu set sırf Lego için özel yapılmış bir set. Yani onu da size bilgi olarak iletmek istedim. Artı arkadaşlar bir de şu set çıktı. Benim çok hoşuma giden. Bunun inceleme videosu gelecek. Bu garanti gelecek. Bunun inceleme videosu arkadaşlar. Benim çok hoşuma giden bir set. Güzel moldlar var arkadaşlar. O moldları sizlere illa göstermek istiyorum ve de yani epey anlatmak istediğim şeyler var. Dediğim gibi arkadaşlar bunların hepsi 6. ayda Haziran ayında çıkan Minecraft setleri. Artı arkadaşlar eskilerden bir tane bugün indirimde olduğu için şunu da aldım arkadaşlar. İndirimde kaçırmak istemedim. Sonuçta iki tane mini figür var. Ve de yani indirimde epey ucuza aldım. Şimdi fiyatı söylemek istemiyorum. Evet. Sonra arkadaşlar Mickey and Friends setlerini arkadaşlar.
Mayıs ayında çıkan setleri. Onları da size göstermemiştim. Fiyatları çok yüksekti arkadaşlar. O yüzden biraz geç aldım. 4 artı setleri olduğu için bildiğimiz gibi arkadaşlar 4 artı setler çok yüksek fiyatta. Fakat mini figürler benim çok hoşuma gidiyor. Çok değerli mini figürler. Hepsi de ekskluzif mini figürler. Başka yerde hiç bulunmayan mini figürler. Mecburen almam şarttı yani. Fakat ancak şimdiye kadar hiç indirimde yoktu. O yüzden almak istemedim. Ancak şimdi indirimde bulabildim. O yüzden aldım. O yüzden hepsini aldım diyeyim. Yani aslında güzel. Mesela şunun fiyatını ben çok uygun görüyorum arkadaşlar. Yani uygun görüyorum dersem ucuz değil de Lego olarak ucuz. Fakat şu mini figürlere bakar mısınız arkadaşlar? Bunun da inceleme videosunu sizlere yapmak istiyorum. Tabii iste gelirse, ama zaten benim istediğim arasında sırf şu mini figürler. Şu mini figürlere bakın arkadaşlar. Hiçbir yerde bulamayacaksınız. Biraz 4 artı set olması beni üzüyor. Böyle güzel mini figürleri hep böyle 4 artı setlerde buluyoruz. Ne yazık ki bildiğimiz gibi arkadaşlar bu 4 artı setler hepsi çok pahalı. Fakat bu sürpriz olarak epey uygun arkadaşlar. 10 euro bir set. Tabii 10 euroydu, evet. 10 euroydu. Ama dediğim gibi arkadaşlar indirimde aldım. O yüzden epey beklemem gerekti. Bir de şöyle bir tane Donald Duck's Farm vardı arkadaşlar. Yani ne yapayım arkadaşlar? Yani şu mini figürleri nereden bulacağım başka türlü? Yani şu hayvanlara bakın. Mickey Mouse, Donald Duck. Yani başka türlü hiçbir yerde bu figürleri bulmam imkanımız yok. O yüzden sonuncu 4 artımıza da gelelim. Pluto hiç yok. Yani ilk defa. Duplo setinde vardı. Bir tane Duplo setinde vardı. Goofy bir şeyde vardı arkadaşlar. O tren istasyonunda, tren setinde. O da 230 euroluk, yani 2300 liralık bir set. Şu Mickey ile Minnie'ye bakar mısınız arkadaşlar? Yani bu muhteşem bir set. Ne yazık ki çok pahalı, 5000 lira civarı. 50 Pardon, 500 lira civarı, özür dilerim. Ne yazık ki pahalı bir set fakat mini figürler, ben çok değer verdiğim için mini figürlere o da İnceleme videosu dediğim gibi arkadaşlar, istek gelirse seve seve hazırlayabilirim. Ve arkadaşlar Eylül'de çıkacak olan, daha doğrusu arkadaşlar bu Haziran'da çıkacak olan bir setti. Setlerdi şimdiki gelenler. Ama Eylül'e ertelendi. Fakat ben elime geçti arkadaşlar. O da Shang-Chi seti arkadaşlar. Marvel'in, Lego'nun muhteşem güzel Shang-Chi. Tabi filmini hiç seyretmedim de arkadaşlar. Daha yayınlanmadı. Dediğim gibi korona sebebiyle filmi ertelendi. Bunu hemen zaten inceleme videosu geliyor. Ve arkadaşlar bunu inanmayacaksınız ama Antalya'dan Adore'den aldım. Adore oyuncaktan aldım. Yani normal değil arkadaşlar. Yani Almanya'da geldim, birkaç arkadaşıma gösterdim. Hepsi şaşırdı. Birkaç YouTuber'ın da eline geçmişti arkadaşlar. Tahminimce bunlar Türkiye'de alabilmemizin sebebi önceden Haziran'da çıkacaktı diye erteleneceği çok geç belli oldu. Ondan elime geçmesinin sebebi. İkinci Shang-Chi setimiz arkadaşlar. Bunların elbette inceleme videosu gelecek. Fakat şeyi seyredeyim mi seyretmeyeyim mi onu bilmiyorum arkadaşlar. Videosunu seyrettikten sonra mı yapayım yoksa hemen mi yapacağım? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Fakat şu anda Almanya'da daha kimse de olmadığı için biraz gururluyum. Dediğim gibi arkadaşlar, şurada bakabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatı da Türk lirasıyla yazıyor. Dün akşam Adore Store. Ne yazık ki arkadaşlar orada alan Antalya'dakini ben aldım. Şimdi tahminimce ama İstanbul'daki Adore Store veyahut da öteki Adore Store'larda rahatlıkla bulacağınız setler. Umarım arkadaşlar 7. aydaki baş hiçbir yeniliği unutmadım fakat unutmadım galiba. Direkt torbaya açar açmaz. En önemli setleri sizlere göstermiş oldum arkadaşlar. En yakın zamanda Star Wars videosu geliyor.
Dediğim gibi Ninjago ve Minecraft için hangi videoları istiyorsanız yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Ve ben de size inceleme videosunu hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitti. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.